İsmail Baki.
Bir Woodpecker var biliyor musunuz?
Biliyoruz hocam.
Biliyoruz hocam maşallah.
O ağacı nasıl kemiriyor, kakalıyordu.
Çok güzel maşallah.
Maşallah, maşallah.
Ağaç kakıyordu, ağaç kakan. Ho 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 falan diyordu böyle.
Maşallah.
Çok
Maşallah.
Maşallah.
sevimliydi.
Çok.
Çok sevimliydi. Şimdi burada olsa da şu dişimi bir gagalasa.
İnşallah hocam.
Dişim ağrıyor kızlar.
İnşallah gagalasa.
İnşallah hocam.
Evet ya bu Woody Woodpecker'ı alalım biz. Konuk alalım çocuklar.
Alalım
Alalım hocam
Alalım
hocam, evet alalım.
maşallah.
hocam, alalım.
Alalım maşallah.
Alalım. Alalım maşallah.
Maşallah alalım.
Çok iyi şey yapıyor. Sen beni seviyor musun?
Sizi tarif edilemeyecek kadar çok seviyorum hocam.
Ne kadar tarif et, et. Biraz et.
Bu kadar hocam.
Çok aşırı derecede sevimliymiş. Evgenya,
Buyurun hocam.
sen beni seviyor musun?
Çok seviyorum hocam.
Ay, öyle kedi canını ben aşırı derecede severim senin ben. O işi.
Buraya geleceğim diye uykusuz kalıyorum hocam.
Ay sen uykusuz mu kaldın?
Evet hocam.
Ay sen, sen ah, yani bak ne dedi, duydun mu? Duydun mu? Uykusuz kalıyormuş. Bak, e, uykusuz kalıyor mu Evgenya? Ay bu bir şeyler söylüyor. Bu bir şeyler söylüyor mu? Ay, ay sen, ay, çevir. Çevir onu da, onu da çevir.
He said that this elephant speak to you and <laughs> said.
Evet. Oh.
Maşallah hocam, maşallah.
Bak maşallah dedi abla sana.
Maşallah, maşallah.
Sen de mi diyorsun?
Maşallah.
O da dedi.
Maşallah, maşallah.
Emel de dedi. Evgenya da dedi. Evgenya mı? Tamam al. Evgenya sen istiyormuş. Al canım. Al yakala.
Çok tatlı hocam,
Çok tatlı maşallah.
Ay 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 öyle.
maşallah. Maşallah.
Sen beni seviyor musun sen Nur?
Çok seviyorum hocam sizi. Tarif etsem çok seviyorum.
Ne kadar çok, ne kadar çok, ne kadar.
Bu kadar seviyorum hocam sizi.
Elle göster, elle göster.
Bu kadar seviyorum hocam.
O da beni seviyor muymuş? Ces, ces, Cenim, Cenim miydi? Beni seviyor mu?
Do you like him, Jenny? Hocam sizi çok seviyormuş. Dünyalardan çok seviyormuş.
Ay.
Sizi çok karizmatik buluyormuş hocam. Sizin için Türkiye'de kalmayı düşünüyormuş hocam.
Ay. Ay, ay, ay.
Her programa da gelmeyi istiyormuş.
Ay, ay.
Maşallah.
Ay, ay.
Maşallah,
Maşallah hocam, maşallah.
Bak, bak, bak duydun mu?
maşallah.
Maşallah.
Duydun mu?
Maşallah.
Sen duydun mu? Ablayı duydun mu? Jenny yakala. Yakala Jenny, Jenny. Ay, ay. Ay biraz.
Müzik.
Müzik, müzik ver biraz, ben dayanamayacağım. Ay. Ay.
I left my job, my boss, my car, and my home. I'm leaving for a